Hakimiyet Allah'ındır yerde ve gökte. Şüphesiz kesin dönüş O'nadır. Bir alışveriş yaptım. Ee, bir sakız, şeker aldım. Sakızla şeker cebimdeki para ikisine yirmi beş kuruş civarı eksikti. Ee, kasiyer e, bıraktım şekeri, şey, e, sakızı. Kız e, oradaki kasiyer e, cebinden ödedi ve e, çocuklar için alıyorum genelde, sakız sakız diyor yeğenlerim beni gördüğü zaman. Yani insan iyiliğin ne kadar güzel bir şey olduğunu e, bizzat yaşayınca gerçekten anlıyor. Yani iyilik yapalım, çok iyilik yapalım. E, gerçekten e, çok sevimli bir şey, çok güzel bir şey. İnsana e, değerini arttıran, insanı e, yani bir, bir insan gözünde bu kadar e, güzelse, iyilik güzel duruyorsa, onu yaratan Rabbi, onu gören Rabbi e, rızası için yaptığında o Allah'ın katında ne kadar büyük değerler e, oluyordur onun için biiznillah ile. Ve Allah hiçbir şeyi ama hiçbir şeyi boşa gidermez. Yani hiçbir iyiliği e, boşa gidermez. Ve rahmetiyle, yani bir iyilik Rabbimiz on kat gibi müjdelediği gibi e, Allah yolunda infak yapılan bir malın mükafatını e, yani bir mısır tanesi gibi e, düşünmemizi ister. Bir ona e, biz e, bir tane ekeriz, işte on tane baş verir, örnek veriyorum yedi baş verir, her birinde yüz tane vardır. Yani iyiliklerle e, Rabbimize sığınalım. Şüphesiz ki iyilik e, yegane kurtuluşun anahtarıdır. Ve gerçekten iman ve imanda hayır kazanmak gerekir. İşte kurtuluşa erecek olanlar biiznillah ile onlardır. Yani bu dünya hayatında e, az zaman sonra olmayacağız. Ne olursa kaç sene yaşarsak yaşayalım. Çok kısa net nihayeti. Ve geride bizimle beraber gelecek olan amellerimizden başka bir şey değil. Yani bugün yapmadığı bir amelin o gün nasıl yasını tutacak insan, düşünebiliyor musun? E o halde bizi tutan ne? Neden şimdi yapmıyoruz? Bu karanlığı var eden, gündüzü var eden, bilmediğimizi öğreten Rabbimiz bizi kurtuluşa, feraha, rahmete çağırıyor. Neden çağrısına kulak vermiyoruz? Yani varlığını, delillerini bize sunuyor. Resulüyle gerçekleri, hakikatleri açığa çıkarıyor. Yani iyiliklere koşmamız lazım. Yeryüzünde artık iletişim, artık imkanlar, internet, bankamatikler, uçaklar, artık dilediğimiz yere yani kolaylıkla yardım ulaştırabiliyoruz. Bir de mesela bu iyilik yapan insanlar az bir zorluk gördüğünde derhal hemen vazgeçme sebebi Bahanesi olarak kabul ediyor ne yazık ki, ama esasında gerçekten ne kadar Rabbin için samimi olduğunun ayrı bir imtihanı var orada. Ve orada e, mesela burada örnek veriyorum, Afrika'da gerçekten açlıkta ölen bir ülkede bir insan var. E, orada o kadar artık durum vahim vahim hale gelmiş. Burada normal seyrinde yemesi içmesi olan bir insan var, gene muhtaç diyelim, ama senin orada o açlıktan ölene ulaşman, bu zorluğu da kat edip e, üzerine ona ulaşman, İnşallah senin yapacağın o iyilik, işte o mısırla e, işte on katı işte muhtemelen Allah'ın izniyle belirleyen odur. Yani iyilik yapmak için yorulmak, işte o yorulma kısmı o en büyük iyilik sayılıyor. Yani elimin altında aman yoksa vermeyeyim değil, gerçekten muhtaç ve Allah'ın rızasını, emrini gözetiyorum. Bunun için ulaştırmalıyım. Bizillah ile işte fark orada. Yani iyilik bu dünyada Allah ne diyor? İyiliğin karşılığı yalnızca iyilik değil midir? Yani bir de doğrudan Allah bu dünyada gönle ve akla bunun ee, doğrudan karşılığından bize bahsediyor. İyiliğin karşılığı iyiliktir. Yani birine iyilik yaptığın zaman gerçekten o adam nankör, zalim değilse, en katı yürekli insan dahi iyilik karşısında e, yumuşar. Yani bir te, yani çok çok zalimse, şeytanın tamamen haline bürünmüşse dışında, yani iyilik kadar kalpleri yumuşatan bir şey, güzel bir şey.